Değerli izleyenler, mağdurlarla görüşmeye devam ediyoruz. Siz de tanıyalım efendim. Buyurun.
İsmim Özcan Akkaya, Derita Tekstil Sanayi Ticaret Anonim Şirketi'nin temsilcisiyim.
Evet.
Bulunduğumuz arazide Kestel Organize Sanayi Bölgesi sınırları içerisinde 572 parsel, yani buradaki bu kamulaştırma arazilerinden bir tanesi.
Evet.
Burası şirket kurucu ortağımıza ait şahsi olarak.
Evet.
Ancak şirketimizin de mülkiyetinin faydalandığı 3 adet devlet su işlerinden kayıtlı, ruhsatlı su kuyumuzun bulunduğu. Biz boyahane olduğumuz için bizim ana imalatımızda kullandığımız tek kaynaklardan bir tanesi su.
Su, evet.
Olmazsa olmazımız.
Evet.
Bütün atık sahamızın, atık giderlerimizin olduğu mimari projelere göre uygulanmış bir alan burası.
Evet.
Kazan dairemiz var alt tarafta. Kazan dairemizin arızalanması halinde tahliye edeceğimiz bir alan. Yangın çıkışlarımızın acil tahliye alanı olarak kullandığımız iş sağlığı ve güvenliği yönetmeliği çerçevesinde kullandığımız acil tahliye alanlarımızdan bir tanesi bu. Arka tarafımızda bitişik alan tarafımız bitişik. Başka bir fabrika. Oradan çıkışımızın imkanı yok. Sadece burayı acil çıkış olarak kullanabiliriz. Herhangi bir risk anındaki tek çıkış alanımız burası. Kestel Organize Sanayi Bölge Başkanlığı, dolayısıyla Başkanı Cem Hısımcıl ve diğer yönetim kurulu üyelerinin de girişimiyle yapılan kamulaştırma çalışması sonucunda mağdurlardan bir tanesiyiz. Biz buna kamulaştırmanın direkt zaten köküne itiraz ediyoruz. Bu arkadaşlar kimisi değerlere itiraz ediyor, değerin yükseltilerek buradan burayı terk etme durumuna yöneliyorlar. Evet. Biz arazimizi vermek istemiyoruz. Bu araziyi verdiğimiz takdirde 1987'den bu yana kurulu olan 40 küsür yıllık fabrikamızın durması anlamına gelecek bir işlem bu. Burada kapıya kilit vuracağız.
Kapıya kilit vuracaksınız.
Evet. Yani milyon dolarlık bir yatırım devlet gücü kullanılarak, devlet gücü arkasına alınarak durdurulmuş olacak. Bunun ama ana müsebbiplerinden Kestel Organize Sanayi Bölge Başkanlığı'dır. Bunun müsebbibi. Şu bulunduğumuz arsa kamulaştırılan en son parsel. Bitişiğimiz Kestel Organize Sanayi Bölge Başkanı Cem Hısımcıl'a aittir.
Hemen yan tarafı.
Hemen bitişik.
Evet.
Ne hikmetse önceden 2, 3 parsel olan yer birleştirilmiş. Birleştirilen tek yer olmasına rağmen içerisinde sanayiyle uzaktan yakından alakası olmayan oto yıkaması var.
Evet.
Sanayiyle uzaktan yakından alakası olmayan kokoreççi var. Onun yanında kendisinin ufak bir fabrikası var. Bildiğim kadarıyla kendisi zaten orada faaliyet göstermiyor. Kiracısı faaliyet gösteriyor.
Evet.
Ama ne hikmetse burasını uzun yıllara dayanan özel planlarla, kurgulanmış planlarla elimizden alınmak isteniyor. 2020 yılında genel kurulla başlatılan ve daha sonra valiliği de bu işte dahil ederek Sanayi Bakanlığı'ndan da kamu yararı kararı çıkartılarak bu işlem başlatılıyor. Kamu yararı kararı denilen, yani bu işin dayanağı olan yerdeki kamu yararı kararı da şey yok. Kamunun yararı yok.
Kamu yararı kararını bütün arkadaşların aldığı gibi biz de aldık. Evet. Dosyalarından inceliyorsunuz. Sadece bir cümle var. Kestel Organize Sanayi Bölge Başkanlığı'nın faaliyetlerine devam etmesi için diyor buranın kamulaştırılması şarttır diyor. Peki ben soruyorum size, 2646 metrekare toplam alanda Kestel Organize Sanayi Bölgesi ne kadar bir fayda elde edecek? Kamu buradan ne kadar yararlanacak? Yani 85 milyon diyebiliriz bunu.
20 yıldır faaliyetlerine devam ediyor.
İl bazında küçültebiliriz. İlçe bazında küçültebiliriz. Şu Kestel halkı bile, bırakın Türkiye'nin yararlanmasını, şu 2646 metrekarenin 1 metrekaresinden daha yararlanamayacak. Çünkü burada Kestel Organize Sanayi Bölge Başkanlığı'nın gizli diyebileceğimiz başka bir gündemi var. Aynı Kestel'in girişinde olduğu gibi bir bina yapmak,
İmar yönetmeliği ellerinde diyor.
bir bina yapacak. Burasını çeşitli yerlere ya kiralayacak ya farklı bir faaliyette bulunacak. Belki de küçücük bir yerine kamu yararı adı altında göstereceği yerle burasında büyük bir rant sağlayacak. Bununla birlikte görüyoruz ki burası kamulaştırılıp değeri ortaya çıkınca, yüksek bir değere ulaşınca yandaki KOSAB'ın başkanının da ne tesadüfse yerinin değeri de 1 ise 10'a 20'ye katlanacak. Yani burada aslında şahsi emel kamudaki güç kullanılarak ortaya çıkartılmak isteniyor.
Şimdi arkada başkanın yeri var dediniz.
Bir rant elde edilmeye çalışılıyor.
Şimdi Sayın Başkan'a buradan seslenelim. Mesela şurayı satmak istese Sayın Başkan ne kadar para ister mesela?
Gidin, Kestel Organize Sanayi Bölge Başkanlığı çok uzağımızda değil. 300 metre ilerimizde. Kendisine sorun. Kendi mülkiyetinde olan boş arazi veya bu arkadaşların nasıl kendi kapalı olan, yani üzerinde iş yeri olan dükkanlarını satın alarak, kamulaştırarak, kamu gücünü kullanarak nasıl satın alıyorlar belli bir değerde. Evet. O metrekareyle kendi iş yerinin, kapalı alandaki iş yerini verebiliyor ise bu arkadaşlar da yerlerini vermeye razılar.
Biz alırız.
Ya da onun yerini satın almaya razılar aynı fiyatlarla.
Biz almaya razıyız.
Kabul ediyor mu bakalım? Buyurun gidin sorun kendisine. Cem Hısımcı'nın kendisine sorun. Veya diğer yönetici arkadaşların burada fabrikaları var. Kestel yönetimde olan arkadaşların. Bahçesinden bir metrekare yer buradaki verdikleri metrekare fiyatına verirlerse biz de yerimizi vermeye hazırız. Bu kadar da iddia ediyoruz biz.
Şimdi şöyle, siz mesela siyasi partilere mevcut iktidarla görüştünüz mü?
Biz hani hiyerarşiye saygılı olan, kanunlara riayet eden kişileriz.
Evet.
De burası şirketimiz özelinde bakarsak 1987'den bu yana faaliyette olup Kestel'de, hatta Bursa'da ilk filtreyi takan fabrikayız.
Evet.
Hava kirliliğine sebep olmaması için şu anda bile hava filtrelerinin sürelerinin ötelendiği halde 100 bin euro sadece hava filtresine yatırım yaparak buradaki havanın kirlenmesini önlemiş firmayız. Biz böyle iyi niyetle yaklaştığımız halde havayı kirletmemek, çevreye saygılı olmak adına bu kadar özveride bulunduğumuz halde bize yaptıkları zulmü görüyorsunuz ortada.
Biz buradaki bütün siyasi erkanla, devlet yetkilileriyle görüştüğümüzde sadece ama genelde muhalif kanadıyla veya iktidarın diğer ittifak ortağıyla görüşüyoruz.
Evet. Evet.
Bize verdikleri cevap, siz son derece haklısınız, sonuna kadar haklısınız, yanınızdayız, arkanızdayız deniyor. Ama ne hikmetse iktidar partisinden bir muhatap bulamıyoruz.
Muhatap bulamıyorsunuz.
Muhatap bulamıyoruz. Görüşmek istediğimizde randevu verilmiyor.
Evet.
Biz meclise de gittik. Derdimizi mecliste de sayın vekillere izah ettik. Ama iktidar partisindeki vekillerden hiçbir tanesine ulaşamadık ne hikmetse. O gün randevuları doluydu. Başka bahaneleri, programları vardı.
Telefonlarına bile dönmüyorlar. Dönüş olmadı diyorsunuz.
Telefonlarımıza da çıkmadılar. Yani neticede iktidar partisinin burada bir susması durumu söz konusu. Bu da bizim kafamızda çeşitli soru işaretlerini doğuruyor.
İşbirliği içindeler.
Yani biz öyle demek istemiyoruz ama görüyoruz ki burada bir takım eller, bir takım operasyonlarda bulunuyor. Kişilerin iradeleri dışında mülkiyetlerinin elinden alınması söz konusu.
Tamam da yani böyle bir şey varsa, bir proje varsa projenin değerini verirler, alırlar.
Bunda da
Yani projede şimdi arsanın değerini verir, dükkanın değerini verirler.
şimdi
Bu değeri vermeme Bu evet.
de yok. Doğrudur. Şimdi Birincisi, talip oldukları yerlerin gerçek değerlerini vermiyorlar. Onda bir fiyata veriyorlar.
Buranın gerçek değeri ne kadar? O kadar.
Metrekaresi 500 dolar. Şu anda piyasanın şu sıkışık olduğu zamanda bile satmaya kalksanız 500 dolardır buranın metrekaresi.
Evet. Evet. Yani kaç metrekareydi burası?
548 metrekare.
548.
2 milyon 500 bin dolar.
2 milyon 500 bin dolar.
Evet.
Evet.
Yani buraya verdikleri 2 milyon 89 bin TL.
Yani sizin aldığınız TL. Eyvah.
Maalesef buraya verdikleri değer.
Eyvah.
Biz o parayı almadık.
Evet.
Biz çünkü kamulaştırmanın tamamına karşıyız. Kamulaştırmanın ana amacı kamu yararı olmadığı için ve burası bize fabrika olarak, benim burada 550 metrekare alanım var ama arkada 7500 metrekare kapalı alanım var. 550 metrekare elimden giderse 7500 metrekare de elimden gidiyor.
Evet.
Çünkü fabrikayı kapatmak durumunda kalıyorum.
Anlıyorum.
Bütün mimari yapım buradaki araziye göre planlanmış durumda. Burası zaten önceden de şeye aitti, fabrikaya ait olan bir yer.
Anlıyorum.
Bütün her şeyimiz burada kanunen usulüne uygun, kanuni gerekçelere uygun bir şekilde faaliyetimize devam ettiğimiz halde bu maalesef ki mensubu olduğumuz Kestel Organize Sanayi Bölgesi'nin biz bölge başkanlığının aynı zamanda mensubuyuz. Yani iş adamıyız.
Evet.
İş adamı iş adamını mağdur ediyor. Kendi mensubu olduğumuz kuruma karşı kendi yerimizi korur ve bunun savaşını verir haldeyiz şu anda. Ve bunu maalesef mahkemelerde anlatamıyoruz. Mahkeme kamulaştırma kanunu adı altındaki bu kanuna dayanarak, yani arkadaşın biraz önceki röportajında bahsetti. Otoban geçmiyor, hastane yapılmıyor, okul yapılmıyor. Yani bütün kamunun yararlanacağı bir yer yapılmıyor.
Açsınlar baksınlar kamu yararı kanununda bir tane böyle bir gerekçe bulurlarsa biz yine de vermeye razıyız. Böyle bir gerekçe yok. Tamamen rant elde etmek için yapılan bir işlemden bunca insan mağdur ediliyor. Bunların aileleri mağdur ediliyor. Bizler burada 100 tane şu anda çalışanımız var. Bizim kapanmamız demek buradaki 100 ailenin de işsiz kalması demek.
Hiç kalmaz.
Daha ne anlatabilirim? Tedarikçilerimizin işsiz kalması demek. İmalatın durması demek. Devlet bir taraftan bağırınıyor, yatırım yapın, yatırım yapın. Biz yatırımcıyız. İstihdam sağlıyoruz. Bizim kapımıza kilit vuruyorsunuz. Bu nasıl destek? Bu ne periz, bu ne tarhana turşusu?
Şimdi size verilen parayla da bir daire alınmıyor.
Biz
Yani
Para mevzusu yok.
dairesinde vesaire
yok mesela daire alınmıyor yani.
Burası
Yani
daire aynen
fabrikanın bahçesi olarak kullanımı işlevselliğine devam etsin diye bırakılmış.
yok. Zaten bir fabrikada beyefendinin dediği gibi mesela
yani maddi tarafına
Maddi tarafı söz konusu değil.
bir kaza olsa, patlama olsa, tahliye durumu olsa tahliye olmayacak, olamayacak yani.
Sizin
şimdi bizim
Maddi durumu tamamen gülüş durumdayız.
evinizin giriş kapısı gibi düşünün.
bu
Giriş kapısı olmazsa evi ne yapacaksınız?
Evet, doğru.
şu Bursa'da biliyorsunuz defalarca kazalar gerçekleşti.
Aynı.
Evet.
Kazan patlamaları oldu.
Evet.
Buna benzer riskli durumlarla karşılaştık.
Evet.
Bizim de bulunduğumuz, faaliyet gösterdiğimiz alan itibariyle tehlikeli sınıftayız. Yani bizim de buhar kazanımız var. Biz diyoruz ki bakın bunu biz defalarca mahkemeye de izah ettik. Dedik ki bakın bizim buhar kazanımız var. Yani burada belki iki tır büyüklüğünde buhar kazanımız var.
Ziraat mühendisi gönderiyorlar.
Evet.
Bunu biz tahliye etmek istediğimiz zaman tahliye edebileceğimiz sadece tek alan burası. Ben bunun için zaten burasını boş bırakıyorum. Düşünün bu sanayide bu kadar boş arazinin kapalı açık alanda durması mantıklı mı değil mi? Ama ben mecburen burasını açık bırakmak durumundayım kendi faaliyetimin yürümesi için.
Şimdi ben beyefendiden bir şey duydum. Ziraat mühendisi gönderiyor dediler.
Şimdi şöyle
Evet.
Ben anlayamadım.
biz şimdi kamulaştırma davasına itirazlarımız var.
Evet.
Bizim kendi şirketimiz olarak da burada 4 ayrı davamız var. Yani buranın kamulaştırmasının iptal edilmesi için Bursa Valiliği Yatırım İzleme Koordinasyon Başkanlığı'nı açtığımız dava var. Kestel Organize Sanayi Bölge Başkanlığı'nı açtığımız dava var. Sanayi ve Teknoloji Bakanlığı'nı açmış olduğumuz dava var. Kamu yararı kararının iptal edilmesi için.
Evet.
Bu davalardan bir tanesinde bize en son mahkeme bilirkişi heyeti göndermesine karar verdi.
Evet.
Bu bilirkişi heyeti de gelecek, benim buradaki mevcut durumumu görecek.
Evet.
Burada ben çünkü iddia ediyorum, diyorum ki benim işte su kuyularım var, atık saham var, acil tahliye alanım var, buhar kazanım var. Bunları gör, ona göre kararını verdiği bilirkişi gönderiyor.
Evet.
Gönderilen bilirkişi, harita mühendisi, jeodezi mühendisi, şehir plancısı geliyorlar ve ziraat mühendisi.
Ve ziraat mühendisi.
Burada bakıyor, tespit yapıyor. Ama mahkemenin git incele dediği konuların hiçbirine değinmeden sadece OSB yönetmeliği, imar planı yönetmeliğine bakarak benim aleyhimde karar veriyor. Aleyhime sonuçlanacak karar veriyor.
İş sağlığı güvenliği yönünden tahliye alanı ile ilgili en ufak bir görüş bildirmemiş. Su kuyuları ile ilgili en ufak bir görüş bildirmemiş. Buhar kazanımla ilgili en ufak bir görüş bildirmemiş. Ama diyor ki burası diyor kamulaştırılabilir, sorun yok.
Bakan oburu var.
Peki seni mahkeme buraya ne için görevlendirdi? Sen hangi konuyla ilgili görüş bildiriyorsun?
Evet.
Böyle bir garabet içindeyiz. Hukukun da garabetini yaşar vaziyetteyiz. Bunun mağduriyetini de yaşıyoruz aynı zamanda.
Anladım.
Davalarımız devam ediyor ama görüyoruz ki davalar çok uzun sürelerde sonuçlanacak. Ama aynı zamanda da KOSAB bir taraftan bütün herkese tahliye icrası açıyor. Bazı arkadaşların elektriklerini kesti.
Kesmiş, evet.
Dükkanda kiracıları olan, iş yerlerinde kiracı olan arkadaşların kiracıları bir nevi tehdit ederek kiracıların tahliye edilmesini sağladı. Bu arkadaşlar kira geliri elde ediyordu orada.
Evet.
Şu anda kira geliri de elde edemez haldeler. Dükkanlarına herhangi bir tasarrufta bulunamaz. Çünkü maalesef rızaları hilafında, rızaları dışında tapuları elinden alındı.
Bizim dükkanı da yıktılar, millete gözdağı vermek.
Bu arada en başta keresteci olan birinci dükkanı KOSAB eliyle yıkıldı.
Birinci dükkanı yıkmışlar.
Bu yıkılmanın süreciyle birlikte beyefendinin kardeşi kalp krizi geçirerek vefat etti.
Gözdağı.
Benim şu anda yönetim kurulu, önceden yönetim kurulu başkanımız olan Osman Elibol maalesef ki buradaki bu sıkıntılardan dolayı kanser hastalığı azarak bir sene içinde vefat etti. 20 Haziran'da kendisi vefat etti.
2023.
Burası sadece insanların malından etmiyor, aynı zamanda canından da ediyor. Bu süreç başladığından bu yana şu anda 3 kişi vefat etti. Buradaki yaşadığı sıkıntılardan ötürü. Araştırın. Kalp krizi neden olur? Kalp krizinden nasıl bir insan neden vefat eder?
Doğru, ben size katılıyorum yani. Evet.
Kanserden neden vefat eder? Bir başkası yine kanserden vefat etti.
Stres ve sıkıntı.
Dolayısıyla bu insanları aynı zamanda hasta ediyor, psikolojisini de bozuyor, aile düzenini bozuyor, her şeyini bozuyor. Kim yapıyor bunu? Kamu gücünü kullanarak Kestel Organize Bölge Başkanlığı yapıyor. Cem Hısımcıl ve onun yönetiminde olan diğer arkadaşlarım bu kadar gözünün kör, kulağının sağır, dilinin dilsiz olduğu bir dönemi yaşıyoruz.
İnsafsız.
Bir zulmü yaşıyoruz. Adeta zulüm yaşıyoruz şu anda. Devlet gücü kullanılarak insanlara zulüm yapılıyor şu anda. Maalesef durum budur. Bundan ibarettir.
Umarım çözülür.
Ben son bir şey daha eklemek istiyorum. Değil mi?
Yok, tamam.